Sahası için arka direğe doğru gönderilen top kafayla uzaklaştırdık.
Sacha Boey.
Yunus, Mertens, Seferovic'e doğru.
Mertens.
Seferovic alabilecek mi?
Seferovic. Mertens verdi pasını.
Aldı. Şimdi Mertens Yunus'un önüne doğru oynadı.
Yunus.
Yunus teke tek. Yunus solunda, Mertens boş.
Yunus ver pasını. Verdi Mertens'e.
Onun önüne doğru Mertens kaleciyle karşı karşıya.
Gol şansı Mertens.
Mertens kaçırdı.
Kaleci.
Kaleciyle karşı karşıya Mertens.
Etkisiz bir vuruş. İlk golüne çok yaklaştı sarı kırmızılı formayla ama
Ya aklıma Seferovic'in pozisyonu geldi bir an.
zayıf bir vuruş geldi.
Ya çok da güzel ya.
Çok net bir gol şansını maalesef değerlendiremedik Mertens'le. Yunus topu taşıdı. 2'ye 2 pozisyon.
Ya bak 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 bak.
Mertens.
Ya orada bütün gücünle vur yani, vur. O ince düşünmüş yani, kalecinin soluna atayım demiş.
Taha maalesef başarılı oldu pozisyonda. Gomis bıraktı.
Gomis bıraktı Mertens.
Mertens o da bıraktı.
Kaleci karşı karşıya sol tarafa döndü.
Oliveira geçemedi rakibine.
Geçemedi rakibini.
Top bizde.
Tekrar kazandık topu. Hatamız devam edecek.
Abdülkerim.
İki kişinin, üç kişinin arasında kaleci karşı karşıya, son anda Taha ayaklarıyla çıkartıyor.
Ceza sahası da. Şimdi gol şansı Taha.
Çok yaklaştı Galatasaray'ımız gole.
Trabzon kontra atakta. Cornelius. Savunmamız yerleşmeye çalışıyor. Arkada boşluk vardı o noktada. Faul düdüğü geliyor.
Ya olacak iş değil ya.
Serbest vuruş bizim.
Olacak iş değil ya. Ya bu 3 oldu, kaleciyle karşı karşıya yine kaçırdık. Çok net pozisyon.
Cornelius Mertens'e faul yaptı az önce. Net gol şansını değerlendiremedik.
90 artı 5. dakikanın içindeyiz.
Burada hiçbir şey yok. Kaymış düşmüş. Doğucan.
Yani kaymış düşmüş ama düşerken de yani kendini inanılmaz yere bırakmış yani.
Yani takla atmaya mı çalıştı artık bilmiyorum.
Muhteşem, <laughs> muhteşem oyunculuk ya.
Yani sarı kart vermesi lazım buna.
Şimdi köşe vuruşunu kullanacağız. Ceza sahası içinde 5, 6, 7 oyuncumuz.
90 artı 5.
Şimdi kullandık ön direğe doğru.
Kullandık. Bir kafa, az farklı top dışarıda.
Bir kafa son anda dışarı gidiyor.
Gomis. Gomis, Gomis. Gole çok yaklaştık yine. Az farklı dışarıda top.
Tam köşeye direk ucuna göndermiş ama az farkla dışarı gitti top. Bafetimbi Gomis'le yine gole çok yaklaştığımız an.
Van Aanholt kaleyi düşündü, üstten dışarıda. Ve son düdük sesi geliyor. Kazanan yok. İki takım da sahadan birer puanla ayrılıyor. Gol sesi çıkmadı. Mutlu akşamlar.
Mutlu akşamlar.
Elimize verdiler, elimize verdiler.